Merhaba sevgili YouTube ahalisi. Bugün hepimizin hafta içi en az 5-6 saat kullandığı uygulamadan, yani Zoom uygulamasından bahsedeceğim. Dediğim gibi hafta içi günleri en az 5-6 saatimizi bu uygulamada, Zoom uygulamasında geçiriyoruz. Tabii Zoom'da dersler açıkken oyun oynamıyorsak. Bundan dolayı, yani çok fazla kullandığımız için bu uygulamayı, kendime şu soruyu sordum. Dedim ki bu uygulamadan nasıl daha çok verim alabiliriz? Bu uygulamayı nasıl daha iyi kullanabiliriz? Ve kendime sorduğum bu sorunun ardından yaptığım araştırmalarla bu videoyu hazırladım. Bu videoda gerek Zoom üzerinden aldığımız eğitimin kalitesini arttırmak, gerek de Zoom'da eğlenceli vakit geçirebilmek için neler yapabiliriz, bunu listeledim. Hadi başlayalım. İlk olarak bazen Zoom'da girdiğimiz derslerde, özellikle sabahın köründe girdiğimiz derslerde ne oluyor? Kameramız açık oluyor ve çok da hoş olmayan durumlar yaşanabiliyor ev haliyle, hep sizin de bildiğiniz gibi. Bunu, yani derse direkt girdiğimizde kameramızın açık olma sorununu nasıl çözeriz diye soracak olursanız hemen açıklayayım. Video bölümünden Video Settings tuşuna tıklıyoruz. Çıkan ekranda aşağıya inip Turn off my video when joining meeting tuşuna tıklıyoruz. Ve artık sabahın köründe girdiğimiz derslerde garip hallerimizde alay konusu olmayacağız. İkinci ipucu daha çok derslerde kamera açan arkadaşlarımızı ilgilendiren bir ipucu. Az önce de söylediğim gibi ev halinde derslere giriyoruz ve bundan dolayı derse girdiğimiz ortam dağınık olabiliyor. Eğer kamera açtığımız derslerde ortamın dağınıklığını göstermek istemiyorsak görüntümüzün arka planını yine Zoom üzerinden değiştirebiliyoruz. Yine video bölümünden Choose Virtual Background bölümünü seçiyoruz. Ve buradan istediğimiz şekilde arka planımızı değiştirebiliyoruz. Üçüncü ipucu derste paylaşılan ekranın üzerine çizim yapmakla ilgili. Öncelikle buradan uyarımı yapmış bulunayım. Bu özelliği kötü amaçlar, kötü emeller için kullanmayın. Hocayı şakalayayım dersiniz, orada 20 kişi dikkatle dinliyordur hocayı, sonra sıkıntı olur. Bu kamu spotu <laughs> video kesitinin ardından nasıl yapılır çizim? Devam edelim onunla. Yukarıda gözüken yeşil yerdeki noktaya tıkladığımızda çıkan Annotate seçeneğine tıklıyoruz. Ardından ekranı çizme imkanına sahip oluyoruz. Ama yine söyleyeyim, bunu kötü emeller için kullanmayalım. Dördüncü ipucu ekran paylaşımı ile ilgili. Şimdi söyleyeceğim özelliği ekran paylaşımı yaparken ekranın tamamını değil de ekranın belirli bir kısmını paylaşmak istiyorsak kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Hemen anlatıyorum. Ekran paylaşmak için tıkladığımız Share Screen tuşuna tıklıyoruz. Ardından çıkan ekranda Advanced tuşuna, ardından da Portion of Screen tuşuna tıklıyoruz.
Tıklamamızın ardından istediğimiz gibi ekranımızın bir bölümünü diğer katılımcılarla paylaşabiliyoruz. Beşinci ve son ipucumuza geldik. Bu ipucumuz şöyle. Zoom üzerinden görüntümüze efekt verebiliyoruz. Nasıl mı? Bu sefer video bölümünden Choose Video Filter tuşuna tıklıyoruz. Ardından önümüze çıkan onlarca efektten birini seçip derslerde değil de daha çok arkadaş arasında yaptığımız görüşmeleri daha eğlenceli hale getirebiliyoruz. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? Zoom uygulamasında çok kullandığımız, günde dediğim gibi 5-6 saat en az kullandığımız, hafta içi tabi. Nasıl bu uygulamayı daha iyi kullanabiliriz? Onun için 5 tane ipucu verdim sizlere. Bu videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğenip beğenmemek, abone olup olmamak ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtmek size kalmış. Görüşmek üzere tekrardan. Hoşçakalın ve bay bay.